Merhaba arkadaşlar. Bugün Care of Verver RPS oynuyoruz. Baya bir güzel güncelleme gelmiş. Ama bir karakter eksik. Onu da size birazdan belli edeceğim. Ondan önce bir haritaya bakalım. Öyle sesim kötü geliyor olabilir. <coughs> Şimdi düzeldi. Öksürmem gerekiyormuş. Burada bu nasıl büyüdü ya? Neyse buraya gidelim. Burada hiçbir şey yok. Tamam. O zaman burada şöyle karakterleri göstereyim. Mankiyat geldi arkadaşlar. 7. bölümde çıkacak karakter. Ratinus 8. bölümde çıkacak karakter. Mankiyat'ın hayvanıymış bu. Güzelmiş baksanıza. O zaman yaralı da Feral. Yaralı Verver. Orada yok. Salis. Nar ve Narnar. Bakın arkadaşlar, Narnar böyle. Bir de inceleyin. Tamam. O zaman şimdi böyle müziklere bakacağız. 7. bölümün ana müziği başlıyor. 5. bölümdeki o kovalamaca sahnesinin müziği. 5. bölümün durma sahnesi.
Şarkısı yani. Bu da Sıfır'ın bizi kovaladığı son yer. Bu da oyunun ana menü şarkısı. Bu da gerçek. Bu da oyunun şarkısı. Bu kalsın şimdilik. Bakın arkadaşlar. 1'e girdik. 2'ye girdik. 3'e girdik. 4'e girdik. Ondan sonra 5 çıktı. 5'e de girdik. 6 çıktı. 6'ya da girdik. Şu ikisi yeni. Ve bakın 7. bölüm de geldi. Bismillah. Böyle bir yerde başlıyoruz. Ha, hatırlıyorum ben burayı. Burada Min Min geliyordu. Konuşuyordu burada böyle. Sonra şurada iki göz görüyorduk. Bu arada oradaki göz şu Monkey At'ın gözü. Sonra Min Min buradaki asansöre biniyordu ve bizi burada Phoebe Gary kovalıyordu. Birazcık hızlı olalım. Sonra geldi. Pembe yere gidelim diyordu. Şuradan pembe anahtar kartını alıyorduk. Min Min şurada pembe yere gidelim diyordu. Burada da Terter Min Min şurada dokunduğum yerde Terter de burada durmuş. Bir dakika, ben bu duvardakini ilk defa fark ettim.
He. Verver'le Verver'ların Lara'nın kağıdını ortadan ikiye bölmüş gibi yaptı. Valla ben bunu biraz çok anlayamadım. He, kalp var. He, galiba Terter. Verver'le Verver'larının o takıntılı olmasından, yani birbirlerinden hoşlanmasından istemiyor. O Verver'i, yani Verver'ları istiyor gibi bir şey yani. Abartmayalım. Şimdi buradan pembe anahtar kartını alıyordu. Sonra şuraya gidiyordu. Haritanın her yerini dolaşmaya çalışacağım. Sonra gidiyorduk. Bu arada oyunun birazcık donuyor. Tabletimin türü. Gidiyorduk. Burada Ververleri görüyorduk. Gidiyorduk, gidiyorduk, gidiyorduk. Sonra bizim Manikeat'ı kovalıyordu. Nereden gideceğim ben? Ha, burada. Kovalıyordu. Önde, bizim önümüzde de Min Min vardı. Önümüzde. Şu öndeki gongunu görüyor musunuz? Onun yerine Min Min vardı. Sonra buradan böyle kovalıyordu. Verver, yani verberler de oradan kaçıyordu. Sonra diye kapı kapanıyordu. Şimdi pembeye gittiler. Biz buradan geldik. Asansör yerinden. Asansör yerinden geldik. Sonra buraya gidiyorduk. Galiba. Öyle mi?
Ve burada şey görüyorduk. Sonra onlar buraya giriyordu dinlenmek için. Sonra buraya giriyordu. Limorta konuşuyordu. Kartı almıştık buradan. Kapıyı açtık. Ne oldu lan? Gittik. Doktorla konuşuyoruz. Sonra buradan bizi ondan sonra şurada Lucifer'ın yaralı hali duruyor. Özür dilerim diyor. Sonra Lucifer A diye bağırınca bu kovalıyor. Doktor kaçıyor muydu bilmiyorum. Çünkü ben oynamadım. Çünkü ilk önce şeye geldi. YouTuber'lara. Ben de bir YouTuber'ım. Ondan sonra buraya gittik. Burada berberler vardı. Konuştuk. Buraya gittik. Geldik. Çiçek topluyoruz. Sonra kart verdi. Birçok kişi buraya gelmiş. Tamam. Oyunun olması benim suçum değil bu arada. Sonra burada berberle konuşuyoruz. İşte burada kovuluyor. Bir dakika. Burada kovalamıyordu ki. Arkadaşlar ben çok iyi hatırlayamıyorum. Ya kovalıyordu ya da bizi arkamızdan kovalıyordu. Bence kovalıyordu ya. He bak. He tam şimdi anladım. Burada iki karakter vardı. Berberle buraya gelmiştik. O da buradan kovalıyordu. Üç kişi beraber kaçıyorduk. Bir dakika, buraya tekrar bakacağım. Bir oda var mı? Oyunun sonu olabilir mi? Yok. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben 7. bölümün sonunu bulamıyorum. Bu RP'de yoksa yorumlara yazın. Varsa da bana yerini söyleyebilir misiniz?
Bir dakika, o bizi buradan kovalıyordu. Sonra buradan gidiyorduk. Harita mı değişiyor arkadaşlar? Galiba harita değişiyor ya da ben bulamadım ya da arkadaş oyunun sonunu göstermiyor. Ama olsun, siz yine de yorumları yazın, bulmaya da çalışın. Aşağıdan like da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oy oy oy, kafam çarptı. Aşağıdan like da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bu videoyu birinize gönderin çünkü bu özel bir güncelleme. Çok güzel. Daha fazla uzatmayalım yani, video bu kadardı. Ne oluyor lan? Neyse. Hadi bye. Unutmayın bak, unutmayın.